Eee, peki marka mı şıklık mı?
Şıklık.
Hı hı.
Eee, çünkü, eee, bana kızacaklar ama, eee, şimdi böyle cemiyet dergileri falan var ya, ben onlara hoşaf sosyetesi diyorum.
Ay, kızarlar şimdi.
Kızsınlar. <chuckles> Madem açık konuşuyoruz, değil mi?
Tabii ki, lütfen.
Çünkü sosyete denen şey, eee, bir, eee, geçmişe dayanması lazım, bir aristokrasiye dayanması lazım. Türkiye'de en iyi ailenin üçüncü göbeği köylü. Eee, köylü kötü bir şey için değil, efendimiz ama bizde bir aristokrasi yok. Yani bir krallıktan gelelim, bir yani İngiltere'de bir aristokrasi var, Fransa'da var, Avusturya'da var ama bizde bir aristokrasi yok. Bizim sosyete kavramı zengin. Eee, paranız varsa çok rahat bilinen bütün markaları, ııı, bir tane, eee, bildiğimiz alışveriş merkezlerinden bir tanesine girip bütün markaları satın alabilirsiniz. Ama bunları nasıl kombinleyeceğinizi bilmiyorsanız, nasıl taşıyacağınızı bilmiyorsanız hiçbir ehemmiyeti yok tabii.